Hello. Selam tekrardan. Bayağıdır video atmıyorum. Biraz konuşmaya, sohbet etmeye ihtiyacım var. Çünkü kendi kendime konuştuğumu fark ettim. Dedim ki neden video çekmiyorum? Hani neden tek başıma işkence görüyorum, siz de görün falan diye düşündüm. Hoş geldiniz videoma. Şimdi yapacağım şeyi anlatacağım bu süreçte. Bunun içine bunları ekeceğim. Evet. Şimdi başlayalım. Öncelikle hayattan böyle bir bıkkınlık derecesindeyim. Korona çok zamansız gelmiş gibi, böyle o arkadaşlarımızdan kopma ve bir süredir dışarı belli koşullarla çıkma şeyi beni gerçekten bunalttı. Keşke diyorum böyle tam o İspanyol gribiyle koronanın arasında olan altmışlı yetmişli yıllarda doğup çok da iki bin yirmilere kadar yaşamasaydım, o aralarda mı yaşasaydım falan diye düşünüyorum. Bu sanırım beni mental olarak yoran bir şey. Yani insanlık olarak zor bir süreçten geçiyoruz ve ben sanırım kendi yaşadığım yorgunluğu daha fazla görüyorum. Sınav sürecindeyim. Yani sınava hazırlık sürecindeyim. Ve sanki bu kadar hazırlanmama rağmen hiç hazırlanmamışım gibi. Yani hayatımın çok yanlış bir dönemini yaşıyormuş gibi hissediyorum. Ay, bunlar da çok garip. Her tarafımı mahvettim bu arada. Çiçeğimi ekeyim dedim. Böyle biraz toprağa dokunayım falan dedim. O kadar üşeniyorum ki tırnaklarımı bile kesmemişim yani. iki haftadır falan. Ve tırnaklarım çok uzamış. Normalde çok rahatsız oluyorum. Ve şu an şeyim böyle. Aa, uzunmuş ya bunlar, uzamış falan oluyorum. Kendime dair bir aydınlanma sürecinde miyim? Yoksa hayata dair bir aydınlanma süreci mi? Bunu tam olarak ayırt edemiyorum. İnsanlar benim çok iyi niyetli olduğumu falan zannediyorlar. Üzülüyorum yani onların adına. Çünkü ben iyi niyetli falan değilim. Ben sadece günümü kurtarmanın peşindeyim yani. Özür dilerim ama bu böyle. Cidden sıkıldım. Yani özellikle sınava hazırlanma süreci beni mahvetti. Gerçekten ne gerek vardı böyle bir sınava falan diyorum. Ama konuları çalıştıkça aa, bunları bilmeden bir insan üniversiteye gider mi falan diyorum. Bir şeye benzedi mi? Bence var ya şu an çiçek mi çekerken insanlar bana sövüyor. Ulan diyorlar, o kocaman şey küçücük saksıya dikilir mi? Bu arada diyorsanız çok haklısınız. Ben bunu daha büyük bir saksıya mı diksem? Bir saniye. Şimdi bak. İnsanlarla uzun süre görüşmüyorsun ya. Şöyle oluyor. Aslında içinde bir sürü sıkıntı birikmiş, tamam mı? Hani kendin işte bir şeyleri çözmeye çalışıyorsun. O işin içinden kalkamıyorsun. Sonra ya, evet ben bunu artık çözmeliyim. Yani bir yolu olmalı falan diye düşünüyorsun.
Ve o yol içinde çabalıyorsun yani. Kendini yoruyorsun falan. Sonra atıyorum arkadaşınla bir ay görüşmüyorsun, üç ay görüşmüyorsun, beş ay görüşmüyorsun. Sonra arkadaşınla görüşüyorsun. Aslında o senin için bir nefes alma günü ama kendi derdini anlatamıyorsun. Çünkü e, ya onun bir derdi oluyor ya da uzun süredir görüşmemişsiniz. Hani günü berbat etmek istemiyorsunuz. Karşılıklı bir e, özveri günü bile olabiliyor bu yani anlayacağınız. Ve böyle şeylerin karşısında e, yine içinizdeki şey içinizde kalmaya devam ediyor. Ve içinizde bir şeylerin birikmesi de sizi günden güne daha da yoruyor. Yoruldukça başarısız hissediyorsunuz. Başarısız hissettikçe daha fazla yoruluyorsunuz. Ee, bu sirkülasyon bu şekilde devam ediyor. Kendini tekrarlayan günler yaşamaya başlıyorsunuz. Sonra e, işte tam böyle yani çok verimli olduğunuz günler oluyor. Vay be diyorsunuz, ben bu hızla işte şu güne kadar şunu yaparım falan. Bir sonraki gün tam tersi oluyor. Hayatınızın en verimsiz gününü geçiriyorsunuz. Aslında hani hiçbir sebep de yok. Ama bazı içinizde biriken bazı durumları, bazı olayları ya da sadece o yalnızlık hissiyatını yenemiyorsunuz. Çünkü sosyal medyada çok fazla kendimizi mutlu göstermeye zorlanıyoruz. Neden bu kadar mutlu olmak zorundayız? Bence bunun bir sebebi olmalı. Yani insanlar kendimizi bu kadar mutlu göstermek zorunda olmamızın bir sebebi olmalı. Mutsuzken ben bir fotoğraf çekilirken neden gülümsüyorum? Yani neden böyle mutsuz, ruhsuz bir fotoğraf atamıyorum? Ya da attığım zaman bu fotoğraf, ya kanka ya çok güzel çıkmamışsın, neden attın gibi tepkilere neden oluyor. Bilmiyorum, bence biraz kendimizi sevmeyi öğrenmemiz gereken bir dünya burası. Ve sen bana diyorsun ki kendini sevme. Yani neden kendini seviyorsun ki? Sen o üzülen çocuğu mutlu etmeyi hak etmiyorsun. Yani onun üzülmeye devam etsin. Hani sen insanları mutlu etmek zorundasın, insanlara iyi gözükmek zorundasın gibi bir algınız, bir düşünceniz var bence. Ve bu yüzden de insanları mutlu etmeye çalıştığımız için de hep şey yapıyoruz böyle, bugünden feragat ediyoruz. Bugünü yaşamamaya başlıyoruz. Bugünün tadını çıkartarak değil de yarın daha iyisi olmaya, yani daha mutlu gözükmeye uğraşıyoruz, öyle söyleyeyim. Ben bugün mutlu değilsem ve yarın belli değilse ben neden yarın düşünmek zorundayım ki? Gündem bunda çok etkili. Sürekli bir gündemi takip etme zorunluluğu var. Hani Twitter'ı silseniz bile bu yetmiyor yani. E, çünkü acaba bu vakalar ne oldu? Aa, bu ay artık ha- saat kaçta dışarı çıkabiliyoruz? Aa evet, akşam ona kadar dışarıdaymışız. Aa özür dilerim, şu yaş aralığıymış falan. Bilmiyorum, on sekiz yaşımın çok iyi geleceğini falan düşünmüştüm ama biraz hayal oldu sanırım. Yani uç bir resim çizmişim kendime diyebilirim. Şimdi buna bir can suyu verelim. Bu arada ortalığın anasını ağlattım.
Aman ne olacak? Biraz gerçekçi olmaya davet ediyorum insanlığı. Ve sanırım benim bu batık bir psikolojide olmamın sebebi de Oğuz Atay okuyor olmam. Hala da bitmeyen o mükemmel ötesi tehlikeli oyunlar kitabı. Bak kitap çok güzel. Hani hakkını yiyemem. Ama sanki bazı problemler var kitapta. Yani beni daha mutlu etmesi <laughs> gereken bir şey olduğunu düşünmüyorum aslında. Hani çok da gerekmiyor yani beni mutlu etme gibi bir gayesi olmasına da gerek yok kitabın. Ama beni bu kadar olumsuzluğa da sürüklememeli bence. Ya da ben çok anlam yüklüyorum o kitaba. Bu da olabilir. Umarım öldürmem seni. Şimdi bunun şeyini, kabını o büyük olana kullanmayı planlıyorum. Alttan döküldü. Boşa uğraşıyorum, yemin ederim. Bazen gerçekten bu hissiyata kapılıyorum. Ben boşa mı uğraşıyorum falan diye. Mesela böyle ya yeni bir kıyafet alırsam mutlu olurum bilmem ne falan diyorum. Sonra al-, aldığım kıyafeti evde şey dikerken kullanıyorum yani. Şimdi gerek var mıydı benim onu dikerken bu mükemmel ötesi kıyafeti harcamama? Bence yoktu. Şey de yok. Tam da aman bunu harcamayayım, şurada giyerim, burada giyerim, aa şuraya yaparım falan böyle bir hissiyat da yok artık. Bilmiyorum, dışarıyı unutmak aslında kendimizden uzaklaşmak gibi bir şey oldu ya da ben fazla bir sosyal insandım. Fazla sosyal bir insandım. Ee, sosyalliğimi kaybettiğim için de acaba biraz böyle hüzünlü bir hal aldım. Her yüzyılda bir yaşanan salgının bizi bulması bence bir şeyler için aslında çabaya ihtiyacımız olduğunu ve bunların da geçeceğini, çünkü İspanyol gribi geçmiş, veba geçmiş, verem geçmiş, ne bileyim bir sürü bir sürü hastalık var. Bunlar geçmişken koronavirüs ömrümüzün tamamını kaplayacak falan gibi bir algımız var bence. Bu yanlış. Ve ben bu algıdan kurtulamadığım için aslında bugün sizle bu videoyu çekiyoruz. Sakın akma aşağı. Akıyorsan tam ak. Annem beni mahvedecek. <laughs> Geri kalanını ekelim. Bazen işte böyle bunalıyorum. Diyorum ki ya nefis artık Ders çalışmayı falan bırak oluyorum. Sınava da az kaldı ya, onun da stresi var. Ya ben, benim şu ana kadar hiç sivilcem çıkmadı. Yani ergenlik döneminde de sivilce çok nadirdi. Ve şu dudağımın üstüne, yüzüme falan bakın. Yani bir insanın bence böyle stres olmaması lazım. Olmazsa olmasın kardeşim deyip geçemiyorum, anladın mı? E kendime o lüksü versem aslında biraz daha şanslı olacağım. Kendi nezdimde en azından. Çünkü kendime haksızlık yaptığım sürece yani olmayacak yani. Bir şeyler düzelmek yerine farklı bir yola gitmeyecek. Buralarda sürükleneceğim. Çok ötesi olmayacak yani. Bir de bazen kendimi yetersiz, başarısız falan hissediyorum. Yani neyle ölçüyorsun? Kendini neyle ölçüyorsun? Bir sor. Hani çünkü hayatta bir şey değişmiyor, anladın mı? Pazartesi günü ne yaşıyorsam cumartesi aynı şeyi yaşıyorum. Benim için tek fark eden şey işte, aa, güne bakıyorum, aa, bugün bir dizi izliyorum, bir dizi takip ediyorum. Aa, onun yeni bölümü yayınlandı, yarın YouTube'a düşünce izlerim. Ben bu işleri beceremiyormuşum arkadaşlar, bunu fark ettim. Şöyle göstereyim mi? Oldu galiba. Bayağı da çabalıyorum. Tabii. Tabii. Neyse. Ben bazen hatalar yapıyorum ve bıkıyorum. Mesela bugün yaptığım hata, sabah annemle basit bir muhabbeti ben böyle uzattım uzattım. Annem bir şey söyledi. Sonra onu uzattıkça uzattım böyle, hani sündürüm, kaşar peyniri gibi. Sonra suçlu bendim bu arada. Hani kavga da etmedik bu arada. Sadece ben uzattım. Annem de böyle baktı yani bana boş boş. Ve sonra bir türlü odaklanamadım. Oturdum ders çalışmaya çalışıyorum saatlerce. Ya dünden programını ayarlamışsın, her şeyin tamam. Ya sen sabahın altısında uykulu uykulu neyin tartışmasını yapıyorsun? Ne, ne diye kendine yoruyorsun yani? Sonra işte e, en küçük şeyde böyle bahane arıyorum kendime, anladın mı? Kaçmak için. Yani bir şeyler için çabalamaktan yorulmuşum. Ama mesela sonra dönüyorum eski videolarımda işte ders çalıştığım, cartçuk yaptığım bir videoları falan izliyorum. Ulan diyorum, sen diyorum çabalamışsın. Hani bir yerlere gelmek için bir şeyler için çaba sarf etmişsin. E kendine neden haksızlık ediyorsun diyorum. E sonra kendimi haklı buluyorum. Çünkü haklıyım. Yani bu kadar, bütün olay bu. Yani kendimi haklı buluyorum ve haklı olduğum için haklı buluyorum. Yani böyle kendime bir şans diliyorum. Nefse diyorum hani bak. Ya sen diyorum o kadar çalışmışsın ki ve etrafında o kadar fazla insan var ki hiç kimse bir şey çalışmış. Ya nasıl çalışmadınız? Kimse bir şey çalışmayınca bu sefer sen neyin savaşını veriyorsun hissiyatı oluyor. E, rakip olsanız ya çalışsanız falan hissiyatı oluyor. Tamam, T Y T'de bir sürü sayısal arkadaşım var. Bunlarla e, rakibim güzel. Rakip olduğum elemanlar benim sorularımı çözüp bana bir şeyler öğretmeye çalışıyor. Bu da çok güzel.
Ama A Y T'de bir Allah'ın kulu eşit ağırlık değil mi? Yani kiminle konuşsam eşit ağırlık mezun kalacağım kanka, çok işte çalışmadım bilmem ne. Yalnız siz çalışmadıysanız ben eh işte çalıştıysam kim gerçekten çalıştı? O gerçekten çalışan bir iki insanı göreyim de motive olayım ya. İnsanlar ne güzel çalışıyor falan diyeyim. Beni karamsarlığa bir de insanların bu hiçbir şey için çabalamaması itiyor. Ya sen nasıl hiçbir şey için çabalamazsın ya? Şu dünyada hiç mi amacın yok yani? İşin özü aslında bu videonun anlatmak istediği bir şey yok. Sadece bunaldım ve arkadaşlık ilişkileri hakkında düşündüğüm şeyler biraz değişti. Çünkü insanlara, e, yani çok sevdiğiniz insanlara vaktinizi, yani onlarla geçireceğiniz vakti kaliteli geçirmeye çalışıyorsunuz. Bu yüzden kendi problemlerinizi anlatamıyorsunuz. Yani işlerin bir ana binmesi, günlerin birbirini kovalamaması, okulların bir türlü dengeyi bulup açılamaması ya da açıldığında da işte iki saat cart curt bilmem ne, koronavirüsün hani çok gereksiz bir şekilde uzaması. Çünkü bir sürü ülkeyi görüyorsunuz böyle sosyal medyada adamlar gitmişler, maske, mesafe hiçbir şey kalmamış adamlarda. Çünkü hani yeterince aşılama yapmışlar. Sonra ne bileyim e, aşılar işte bilmem şeyli, e, çipli mipli ya, adam senin eline vermiş bunu, şu telefonu, bu videoyu izlediğin telefonu senin eline vermiş zaten. Yani adam senin, sana niye çip taksın? Zaten seni parmağında oynatıyor. Adam böyle bir amacı olabilir mi? Ne gerek var? Ya tamam, Çin aşısı mevzusu evet çok geçerli, iyi bir aşı değil. Buna okey, buna bir şey diyemem. Hani gerçekten beni koruyacağını bilsem, adam akıllı bir aşı olsa, hani etkisi e, şey olmuş bir aşı olsa falan diyen insanlara hak veriyorum. Onlara bir şey diyemem. Ama adam gelmiş bana diyor ki işte çip takacaklar. Ne çip ya? Senin elinde o telefon dururken. <laughs> Yani gerçekten o kadar boş yapıyoruz ki bazen milletçe. Bazen insanlar böyle videolarını izliyorum ve herkesin morali bozuk, herkes düşük. Yani hiç kimseden bir şey yok. Normalde bahar gelince insanlarda bir bahar enerjisi olur. Tamam belki ders çalışmazsın ama ruh halin mutlu olur. Ruh halin iyi şeylere evrilir. Ama biz böyle daha çok böyle karamsarlaşmaya başladığımız bir süreç yaşıyoruz. Ve hani kişisel ihtiyaçlarımız bile göremeyeceğimiz derecede şeylere geldik. Çiçeklerim iyice solmuş olmasaydı onları bile mesela ekmezdim. Anladın mı? Benim için mevzu artık böyle ya işte bugün de yaşayalım. Yani kafeine ihtiyacım var, kahve içeyim. İşte susadım, su içeyim. Ama tırnağımı kesmeyi unutmuşum dedim ya demin. Duymadınız mı? Tırnağımı kesmeyi unutmuşum. Bir insan tırnağımı kesmeyi nasıl unutur ya? <sighs> Kısacası Şu videodan anlamanız gereken şey, bunaldıysanız açıp böyle sosyal medyadan motive edici söz falan aramayın. Alın elinize kağıdınız, kaleminizi, derdiniz neyse yazın kardeşim. Açın böyle telefonu videoya, anlatın derdinizi. Çünkü kendinizi sürekli böyle bir şeyler şartladığınız zaman ha, insanların motive edici sözü, işte başarı büyük çabaların, şey küçük çabaların birleşiminden oluşan büyük bir sonuçtur falan. Aa, bırakın, bırakın gerçekten kendinizi böyle bir şeylerle sınırlandırmayı bırakın. Senin sınırın sadece şurası olacak. Yani şurayı zayıflatmaya verdiğin çabayı şurayı şişmanlatmaya versen hayatın çok daha farklı bir yere gider. O yüzden kendine ben ne istiyorum bunu sor. Ve bunun için çabala. Yani niye durduk yere böyle saçma sapan şeyler için kendinin moralini bozuyorsun ki? Yani ben mesela moralimi bozdum bugün. Ne oldu, benim bir günüm gitti. Aa, on dokuz gün kalmıştı. Benim için artık on sekiz gün kaldı gibi bir şey. Hadi tamam, günlük altı yedi saat civarı çalışıyorum. E, altı yedi saat, saat kaç? bir. Akşam yediye kadar çalışırım. Yine yaparım. Yani yine yapılır. Yapılamaz değil. Bitmiş değil aslında. Ama bir şey kötü başlayınca iyi devam etmiyor. Anladın mı? O yüzden sen kendine karşı kötü davranırsan neden iyi bir sonuç bekleyesin ki? Kendine karşı kötü davranacaksın, kendini sevmeyeceksin, bilmem ne, cart curt zart curt. Ondan sonra geçeceksin, aa ben işte bilmem ne üniversitesi bilmem ne bölümünü kazanmak istiyordum. Olmadı. Ondan sonra işte ben kendime karşı saygılı davranmıyorum, kendime hep ezikliyorum falan. Sonra ben diyorum ki ben çok özgür e, ruhlu, iyi bir birey olmak istiyorum. İnsanlara örnek olmak istiyorum. E, kendimi gerçekleştirmek istiyorum falan. Aga sen kendini gerçekleştirmek için bir çaba vermiyorsun. Sonrasında gelip de diyorsun ki ben kendimi gerçekleştirmek istiyorum. Kusura bakma, sen kendini falan gerçekleştiremezsin. Hayal kurma yani. Hayattaki başarınız tamamen kendinize karşı davrandığınız o şeydir. Yani kendine iyi davranmıyorsan iyi bir sonuç bekleme. Ben şu an kendime iyi davranmıyorum. Sonra düşünüyorum, anasını satayım, o kadar iyi, süre kendine iyi davrandın. Bu kadar süreyi gerçekten çöpe mi atacaksın? Bu kadar çabayı gerçekten çöpe mi atacaksın? Bunu soruyorum. Ya tamam, bu sene olmayacak bir hissiyatına kapılabilirsin. Çünkü sınav çok yaklaştı. Bu çok normal bir hissiyat. Bu sene yapabildiğin en iyisini yap. Bu sene olmadı diyelim. Tamam, olmasın. Başarısızlığın senin başarısızlığın. Kimse, ya sen kimseye başarılı olmuyorsun ki, sen kendine başarılı oluyorsun. Neden başkasına başarısız olmuş gibi hissediyorsun? Kendine başarısız oldun. Kendine başarısız olduysan yeniden çabalarsın. Kendine başarılı olursun. Yani birilerine bir şeyleri kanıtlamaya çalıştığımız için aslında çok fazla hata yapıyoruz. Ben birilerine bir şeyleri kanıtlamak için değil, kendimi var etmek için bu dünyadayım. Kendini var et ve mutlu ol.
Nefise sen bu videoyu şimdi replay yapıyorsun, baştan izliyorsun ve ondan sonra kendine diyorsun ki bak ne kadar güzel düşüncelerin var, sen bu düşünceleri hayata geçirecek olan o psikolog olmayı gerçekten istiyorsan şu geriye kalan on sekiz günü güzel değerlendir ve sınava normal bir test çözmeye giden basit bir gündeymişsin gibi git. Zaten sen öyle gitmesen bile sınav kağıdı önüne gelince otomatikman senin psikolojin ona dönüyor. Sen böyle şeylerde kaygını ve stresini yönetebilen bir insansın. Kazanamayacağım korkusuna da kapılma. Kazanamazsan kazanama. Seneye bir daha yaparsın. Yani niye, niye kendini sınırlandırıyorsun? Bak seni çok seviyorum ama sana çok sinirleniyorum. Tamam mı? Kendine gel. Bu videoyu başa al, izle ve de ki kendine bak ne güzel şeyler düşünüyorsun. Bu yani bu. Bu rahatla. Tamam, kendim olan öğütlerimi bırakıp size bir öğüt veriyorum. Bu videoda anlattığım her şey hem benim için hem sizin için. Kendinize ne kadar iyi bir insan olduğunuzu hatırlatın. Ne kadar iyi olmak istediğinizi de hatırlatabilirsiniz. İyi bir insan olmak zorunda değilsiniz. Kötü bir insan olduğunuzu da hatırlatabilirsiniz. Sadece ne olmak istiyorsanız onu hatırlatın. Ve onun için ne çaba verdiğinizi. Yani bir yola çıktıysanız o yolun da yarısından dönmeyin yani. Saçmalamayın. Saçmalayınca bir şey değişmiyor. Kendinize gelin. Neyse, video bu kadardı. Yoruldum. Çok konuştum. yirmi beş dakika konuştum. Ben bunu nasıl on on beş dakika indireceğim bilmiyorum. Çenem çok yoruluyor. Seviyorum sizi ya. Teşekkür ederim ya. Benim video günlüklerim burası. Hoş geldiniz. <laughs> Ve güle güle.